Polisin Gezi Parkı'na müdahalesini protesto etmek için Taksim Meydanı'nda sekiz saat boyunca hareket etmeden bekledi, sosyal medyayı salladı.
Şu anda bu şekilde Taksim Meydan'da sessiz bir şekilde protesto ediyorsunuz. Ee, tepkiniz ne efendim acaba? Sadece bunu söyle, söylerseniz.
Her şey ortada ve insanları Taksim'e sokmuyorlar.
Erdem Gündüz dün akşam saat on sekizde Taksim metro çıkışında hareket etmeden ve konuşmadan beklemeye başladı. Protestoyu sosyal paylaşım sitelerinden gören vatandaşlar da gece destek için Gündüz'ün yanına gelerek hareketsizce durmaya başladı. Yaklaşık üç yüz kişiye ulaşan grup birkaç saat hareketsiz bekledi. Gündüz daha sonra alandan kendiliğinden ayrıldı. Taksim metro çıkışında beklemekte ısrar eden on kişi ise polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. Duran adam Erdem Gündüz'e İstanbul'un yanı sıra çeşitli illerden de destek geldi. İzmir Gündoğdu Meydanı'ndaki Cumhuriyet Ağacı heykeli önünde toplanan göstericiler duran adam oldu. Hareket etmeyen eylemciler sorulara da cevap vermedi.